Biz Allah'a aitiz, onun mülkünde onun kullarıyız, ondan geldik, ona döndürüleceğiz inancıyla.
Hatay'da üç yıl valilik yapan, Eskişehir yirminci dönem Milletvekili Hanefi Demirkol, hayatını kaybettiği İstanbul, Zincirlikuyu Mezarlığında devlet töreniyle toprağa verildi.
Hepimize de hayırlı olsun övüler ihsan eylesin. Amin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki bir gece vakti Cibril-i Emin bana geldi ve şöyle nida etti.
Hatay'da bin dokuz yüz seksen sekiz ila bin dokuz yüz doksan bir yılları arası valilik yapan, İskenderun Sivil Havaalanı pistinin yapımında önemli rol oynayan Eskişehir yirminci dönem Milletvekili Hanefi Demirkol'un vefatı başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerini derinden üzdü.
Vefat edeceksin. Alemlere rahmet olarak gönderildin. Allah'ın en sevdiği, değer verdiği hayrul beşer oldun. Rahmeten lil aleminsin. Ama Cenab-ı Hak senin hakkın.
İstanbul'da vefat eden Hatay eski valisi Hanefi Demirkol'un cenazesi dün Zincirlikuyu Mezarlığında ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazı sonrası devlet töreniyle toprağa verildi. Hatay'dan Tayfur Sökmen'in torunu Mehmet Mursaloğlu'nun da katıldığı Hanefi Demirkol'un cenazesi İstanbul Zincirlikuyu Mezarlığında, Hatay Devleti'nin ilk ve son Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'in kabrinin yanında defnedildi.
Dilediğin gibi davran ama unutma, gün gelecek, yaptıklarından sorgulanacak Allah'ın huzurunda hesap gününde ona karşı hesabı vereceksin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.